Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere basit bir şekilde hem Gmail satarak hem görev yaparak hem de arkadaşlar arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabileceğiniz çok güzel bir tane Telegram botundan bahsedeceğim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Telegram botumuza geldik. Buradan start tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Size de burada başlat tuşu olacak. Şimdi arkadaşlar böyle geldiniz. İlk başta hangi sponsor görevleri aktif butonu var. Buna bastığınızda hangileri aktif olduğunu görebileceksiniz. Burada hiçbiri yazıyor. Şimdi arkadaşlar siz buraya görev verdiğinizde sponsor görevleri aktif olacak. Ve arkadaşlar sizin hem YouTube kanalınıza, yani YouTube hangi kategoride görev verdiyseniz orada arkadaşlar kitle arttırabileceksiniz. Kurallar bölümü var. Kurallar bölümünden aynı görevi iki kere yapan banlanır. Kanallara ve gruplara katılmayan banlanır arkadaşlar. Şimdi aynı görevi iki kere yapmayın. Çünkü Telegram botu olduğu için anlık onaylanmıyor. Yani arkadaşlar onay sürecinden geçiyor. Ve arkadaşlar Telegram botu, ben de Telegram botu yönettim. Çok kolay bir e, yer değil arkadaşlar. Onaylamak gerçekten zor. O yüzden arkadaşlar aynı görevi tekrardan yapmayın. Kanallara ve gruplara da e, buradan arkadaşlar gruplarımız ve kanallarımız bölümünden katılın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce e, açıklama kısmındaki linki arkadaşlar T R linkin linkini koyuyorum. Zaten videoda T R link nasıl geçiliyor bunlardan bahsettim. Buradan arkadaşlar beş saniye bekliyorsunuz. Linke git diyorsunuz arkadaşlar ve çıkan reklamı kapatıyorsunuz. Tekrar linke git dediğinizde arkadaşlar sizi gördüğünüz üzere linke atıyor arkadaşlar. Yani e, ben bunları arkadaşlar buranın da bu arada T R linkin videosu da arkadaşlar kanalımızda bulunmakta. E, buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Bunun arkadaşlar linklerinizi tıklatarak çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Kartlar kısmında da bunun da videosunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani linki nasıl geçeceğini sizlere detaylı bir şekilde gösterdim. Şimdi arkadaşlar daha fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi eğer bir e, Instagram'ınız varsa veya arkadaşlar Netflix'iniz yoksa burada burası arkadaşlar sizin hayatınızı kurtarıyor. Market bölümüne geliyorsunuz. Ürün listesi bölümüne geldiğimizde gördüğünüz üzere Minecraft hesap Premium, Telegram, WhatsApp hesap, Gmail metot, bot yapımı, Steam Random Key, Netflix bir aylık üç T L, Netflix bir yıllık yirmi T L gibi arkadaşlar birçok şey var. Burada Instagram beğeni, bot, takipçi veya gerçek takipçilerin fiyatları var arkadaşlar. Böyle buradan arkadaşlar benim satın almamı, yani sizlerin göz önünde burayı test etmemi istiyorsanız da bu videoya yirmi beş like geldiğinde burayı da test edeceğim arkadaşlar. O yüzden aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar burada link geçme bölümü var. O yüzden link geçmeyi öğren bilmiyorsanız e, bunu arkadaşlar videoyu detaylı bir şekilde izleyerek link geçmeyi öğrenebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar link bölümü birazcık karışık. Şimdi ana menüye geldik arkadaşlar. Çekiliş bölümü var. Süper çekiliş, büyük çekiliş ve küçük çekiliş şeklinde bir çekilişlerimiz var arkadaşlar. Küçük çekiliş beş T L ödüllü, en az beş referans gruplara katılıp ve kanallara katılıyorsunuz arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar yirmi beş referans getirdiğinizde yirmi T L, burada ise arkadaşlar on referans getirdiğinizde on T L kazanıyorsunuz. Gruplara da katılmanız gerekiyor arkadaşlar.
Şimdi reklam verme bölümü var. Buradan arkadaşlar bu bota reklam vererek kitlenizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki hesaptan reklam verdirebilirsiniz arkadaşlar. İkinci bir bölüm olarak dolandırıcı kişi ve botlar var. Burada arkadaşlar dolandırıcı olan botları görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere ödeme kanıtlarını şu an sağa koymuşumdur arkadaşlar bu botun. Şimdi diyeceksiniz ki buradaki ödeme kanıtları farklı, yani on kuruşluk da var, bir liralık da var. Arkadaşlar bu bot önceden bir minimum çekim sınırı yokmuş arkadaşlar. O yüzden her bir görev yapan arkadaşlar veriliyormuş. Ama arkadaşlar tabii ki de bunu kötüye kullananlar için bu sınır arkadaşlar arttırılmış. Şimdi nasıl çekim yapacaksınız, minimum çekim kaç, onlardan da bahsedeceğim. Burada arkadaşlar ikinci bir bölüm olarak Gmail satma bölümü var. Burada arkadaşlar isterseniz de Gmail satabilirsiniz. Satmak için de buradan iletişime geçin diyor arkadaşlar. Burada bağış bölümü var. Burada arkadaşlar kimseyi zorlamıyorum diyor. Yani arkadaşlar bağış atmak isterseniz de bu papara numarasına da bağış atabilirsiniz. Diğer bir bölümde ise görevler bölümü var. Burada arkadaşlar link geçme görevi var. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber link geçme görevini yapacağız. Şimdi linkler nasıl geçilir onları onları öğrenmiş olacaksınız. Linki buraya kopyaladım arkadaşlar. Karşımıza çıktı. Şimdi ben B C V C link geçmesini biliyorum deyip çıkmayın. İlerletmeyin. Çünkü sadece B C V C yok. Şimdi reklamı çıktık. Tekrardan geldi arkadaşlar ve bizi P N D'ye attı. Buradan arkadaşlar P N D'nin linkini de geçeceğiz. Gördüğünüz gibi bizi attı. Buradan hemen şöyle bir şey çıktı. Bütün reklamlar şu an karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Buradan çıkanları yok ediyoruz. Devam etmek için buraya tıklayın diyor arkadaşlar. Böyle bir yer çıktı. Sağda gördüğünüz üzere please wait bölümü var arkadaşlar. Şimdi doğru ödemesini yapan bir bot. Neden dedim? Sadece B C V C link olsaydı ve on kuruş olsaydı ödeme yapmayan bir bot olurdu. Ready Go'ya bastım. Geri çıktım. Tekrar Ready Go'ya bastım. Bizi T R link attı. Bu T R link diyorum da bunlar link arkadaşlar. Bu linklere tıkladıklarında bunlar para kazanıyor. O paraları da sizlere veriyorlar arkadaşlar. Şimdi buradan linke git dedim. Tek şey çıktı. Tekrar linke git dedim arkadaşlar. Ve karşımıza Pubize çıktı. Burayı da geçeceğiz arkadaşlar. Reklamı geçe basacağız. Buradan karşımıza dört saniyelik bir beş saniyelik bir saat çıkıyor. Bu sayaç tamamladıktan sonra linke gite basacağız ve geri yapacağız. Gördüğünüz üzere. Şimdi geldiğimizde ne diyor? Spotify'dan ödülü diyor. Yani Spotify'a çıkıyor diyor. İptal diyorum. Arkadaşlar ben buranın ekran görüntüsünü alıyorum arkadaşlar. Ekran görüntüsünü aldıktan sonra arkadaşlar buraya geldim ve kanıt atma bölümüne geldim. Şimdi buradan kanıtımı seçeceğim arkadaşlar. Buradan kanıtım nerede? Ben en son aldığım ekran görüntüsünü hemen paylaşacağım yüz doksan yedi olarak. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yolladım arkadaşlar, gördüğünüz üzere arkadaşlar ve görevimi yapmış bulunmaktayım. Şimdi arkadaşlar buraya sizler görev verdirerek hem kitlenizi arttırabilirsiniz hem de arkadaşlar başka diğer kişilerin arkadaşlar para kazanmasını sağlayabilirsiniz. Buraya arkadaşlar eğer mesela Trendyol bölümü var arkadaşlar. Şimdi şu sıralar Trendyol var. Trendyol videosunda kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Mesela arkadaşlar Trendyol'dan buradan yapabilirsiniz arkadaşlar.
E, Trendyol yirmi beş kaydetmeyi buradan tamamlayabilirsiniz. Şimdi görevler bölümüne de baktık. Bakiyeniz bölümü var. Bakiyeniz sıfır on T L olduğunda çekim talebi yapabilirsiniz. Para çek bölümüne geldiğimizde Papara'ya çekiminizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi inler diye soranlar var. Videoyu, videonun tamamını izlemeden soranlar arkadaşlar cevap vermeyece-, vermek istemiyorum. Çünkü ben bu videoları, e, boşuna hazırlamıyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Papara'ya da çekim yapabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan gruplarımız bölümü var. Buradaki gruplara katılmanız zorunlu. Kanallarımız bölümündeki kanallara da katılmanız zorunlu arkadaşlar. Bir diğer bölüm ise şikayet ve dilekçe bölümü. Mümkün olan en kısa sürede döneceğim diyor. Burası arkadaşlar bir sorununuz, bir isteğiniz veya bir şikayetiniz varsa yazabilirsiniz arkadaşlar, buraya gönderebilirsiniz. Buradan da, e, bir yani arkadaşlar burası iletişim bölümü gibi düşünebilirsiniz. Diğer bir bölüm olarak yönetici bölümü var. Buradan buradaki admin'e de ulaşabilirsiniz arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Burası Trybot destek veya reklam bölümü arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Gmail satabilirsiniz, bunu söyledim arkadaşlar. Yani Gmail satarak da kazanç sağlayabilirsiniz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Son videoda bakabilirsiniz veya diğer videolara bakarak da kazancınızı arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.